Size şöyle, ben de AK Parti kadın kollarındayım bu arada.
Tabii. Olsun bacım olsun.
Ha, bizim sizden şöyle bir maruzatımız var.
Tabii.
Komşum olur kendisi benim.
Hı hı.
Hani maddi durumu gerçekten hiç yok. Hani borcu aşırı derecede var. Hani hastaneye gidip gelecek güç durumu yok.
Durumu bile yok.
Çok zor şartlarda geçiniyor. Hani biz kadın kolları olarak birkaç defa ziyarete gittik. Hani yaptık ettik ama hani bizim elimizden de bu kadar.
Adın neydi bacım?
Benim Menekşe Şahin.
Menekşe, ya bu il başkanınıza, yöneticilere, bakanlara mektup yazın. Milletin bu sefaletini anlatın ne olursunuz gerçekten.
Ya anlatmaktan ziyade şöyle bir şey, hani bizim mahalle sorumlumuz var Hatam Başkan. Belki tanıyan vardır, yemeğe gitmiştik. Hatam Başkan'la iletişime geçtik ama onun da elinden pek fazla bir şey gelmiyor.
O da bir üstüne, öbürü bir üstüne tepeye kadar gitsin yani.
Ama işte olmuyor başkanım, gerçekten olmuyor.
Evet. İnşallah.
Çocuk değilim ben, altmış dört yaşındayım. Ben her hükümetleri gördüm. Üretim olmadan tüketim olmaz. Üretim olmadan tüketim olursa biz bu hale geleceğiz.
Abla ders ver, buraya konuş, bunlara konuş.
Biz bu hale geleceğiz.
Ankara'ya de ki, ey Ankara, üretim olmadan tüketim olmaz.
Ey Ankara, bizi bitirdiniz.
Ha?
Bize üç çocuk doğur dediniz. Biz doğurduk. Çocuklarımız acından ölüyor. Mültecilerin hükümetisiniz. Hepinize diyorum, altı yüz elli milletvekili hepinize. Ayırmıyor.
Bravo ablacığım.
Meclise geldi miydi orada birbirinizi yiyorsunuz, arka tarafta beraber çay içiyorsunuz. Bu halk birbirine giriyor. Biz kardeşiz, kardeş kardeşi kırdırma.
Vallahi iyi değiliz.